Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzdan da hatırlayacaksınız. Su açma videosu çekmiştik. Şimdi suyu bardağa doldurma videosu çekeceğiz. Şimdi detaylı bir anlatım. Şimdi ilk önce suyu bardağa doldurmamız için önce su ve bardağımız olması lazım. Hani bunlar şart. Yoksa yapamayız bunu. Ben normalde sürahiden dolduracaktım. Sürahiden doldurmayı bilmediğim için şişeden dolduracağım. Pet şişeden. Şimdi öncelikle suyu doldurmamız için açmamız gerekiyor bunu. Açmadan dolduramayız. Hani böyle dolmaz. Böyle dolmaz. Böyle de dolmaz. Böyle de dolmaz. Böyle yaparsak yine dolmaz. Şimdi bunu önce şimdi Bismillah diyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kapağı koyuyoruz bu kenara. Şimdi a suyu suyu şimdi deliği tutturmak lazım. Suyu dökemedik bak, içine gitmedi. Masaya döküldü. Önce suyun nasıl dolacağını bakmak lazım. Bu deliği tutturmak lazım. Şu şekil. Su doluyor. Suyu evet fazla doldurursanız taşabilir. Yani siz fazla doldurmayın. Ben fazla doldurduğum için taştı. Şimdi tekrar kapağı kapatmak için böyle yapıyoruz. Zaten önceki videoda da bunun anlatımını yapmıştım size. Bunu fazla şey yapmayacağım. Suyu doldurduk. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.